Merhaba arkadaşlar, Clash Royale'in koca bir sezonunda en önemli günleri son iki gün oluyor. Çünkü her oyuncu burada bastırıyor ve kupasını arttırmaya çalışıyor ve şu an sıralamamız da hiç fena değil sezon sonu için. Yerelde iki, dünyada seksen birinci sıradayız. Üstüne koymaya devam edeceğiz. Videoya beş bin like gelirse yani sezon sonunda bakalım ne yapabiliriz. İlk otuzda falan bitirebileceğimizi düşünüyorum. Fırınlı versiyona geçelim. Bu versiyonu da denemek istiyorum. Ben hemen ilk rakibi bulurken siz de videoya destek olmak için like atıp bir de abone olmayı unutmayın. Abi sezon sonunda nereden bakarsan bak çok tehlikeli. İşte sezon sonu olduğu için bayağı bir pro oynamaya başlıyor. Yeni bir derece için yırtınıyorlar. Bir yerlerini yırtıyorlar. Ayrıca snipe da çok artıyor. Sezonun başında veya ortasında niye atsın ki? Daha sezonun bitimine o kadar varken. Şimdi hayaletle başlamadım çünkü bence fırın daha iyi darlıyor ya. Hayaletle başlamanın iyi yanı ne? Evrimi daha hızlı dönüyor ama fırın gerçekten iksiri her türlü harcatıyor. Arkadan hayalet şimdi. Ne oynuyordu bu ya? Mezarlık gibi hatırlıyordum da. Dur bakalım bir şeyler çıkarsın. Yok. İksir golemi. Şaka gibi ama adam sezon sonunda iksir golemiyle şu an kaçıncı sıradadır? İlk otuzda yani garanti. Bir sekseninci sırada falandık. Evet. Güzel elektro ejder. Şimdiden avcıyı bırakalım. Önüne eyvah eyvah. Ali topu bence hemen özellik basmaz ruh. Varil atmayı yemiyor <laughs> abi. Bir özellik basarsa evet. Avcı öne geçti, onları öldür. Oğlum nasıl öldüremiyorsun lan? Ama ana kule açmak her şeyden daha önemli. Süper. Ana kule açtık en azından. Bir hasar yedik. Ama en azından diyorum ki ana kuleyi açtık. Adamın avcımıza karşı keşişi olması falan beklemiyordum yani. Atarsa iksir golem atar diye düşündüm. Bir de keşiş var. Yani rakibin versiyonu normalde önermem. Çünkü iksir golem oynayanların <laughs> biraz pis adamlar olduğunu söyleyebiliriz. Ama harbiden yani takipçilerim kupa kassın diye önereceğim abi. Niye? Çünkü sezon sonunda bu versiyonda çıktıysa demek ki iş yapıyor yani. Çok belirli bir şey bu. Avcıyı bırakalım. Bir de ben fırını niye ekledim? Havan desteleri çıkmış. Yani özel olarak kraliyet devinin anti olması için. Dedim fırınla bir darlayayım. Çünkü ateş ruhları gerçekten iksir kazandırabiliyor. Şimdi kafesi yokken kraliyet devi. Keşiş atarsa balıkçım var. Elektro ejder atarsa hiçbir şeyim yok. <laughs> Ya kraliyet devi tek başına vursun. Vurur zaten. Oy, önüne iksir golemi gelir mi acaba? Ne yapacağını merak ediyorum. Cellat vurmasın diye ruh. Yani daha fazla bir şey harcayamam. Soldan korkutuyor. Şimdiden fırını bırakalım. Alev topum hazır da. Yok iyi bari. Varille de vakit kazansak. <laughs> Kasırgayla her türlü çekiyor. Varili koruyamam zaten. Şimdi onlar kuleme doğru gelsin. Elektro ejder tam kuleme vururken avcı kafasına doğru indir onu. Güzel. Tamam. Kraliyet devini atmayacağım. Oy, on iksiri harcadı be. Güzel güzel. Arkadan fırın. Özellikle kullandırdık. Yani şu an önüne iksir golem atarsa büyük enayilik yapmış olur ki bayağı da geri değil. Sağdan kraliyet devi. Bir yandan o süslemeye devam ediyor. Kasırgayı da çıkardı. Çok iyi savunma bu arada. Ama bir yandan balıkçı kafesi çeksin diye. Yani içinden goblin çıkacak. Hadi. Allah kahretmesin. Kraliyet devi ne mal adamsın. İttirdin onu. Balıkçı onu çekecekti. Neyse. Kraliyet devini tekrar döndürdük. Sola bir şey harcaması lazım. Süper, şu an beş iksiri var. Alev topum hazırda. İkinci kart balıkçı. Döndürdük. Balıkçıyı atalım. Tamam, kasırgayı da çıkardı.
Güzel. Kraliyet devi tekrar kulede, oraya kafes gelebilir, evet. Aa. Abi işte iksir golemci. Şaşırtmadın beni kanka. <laughs> Kafes atışa bak ya. Şöyle biraz zorbalayalım, bravo diyelim. Abi yapacak bir şey yok. Direkt ana kulemizi açalım. Ya çok da bağlamayacak onu yani. Sonuçta adam ruh atarak başlıyor demek ki çok önemli değil. Şimdi oyundaki en iyi emojiyi de aldım bu arada. En beğendiğim demiş Hayalet. Zaten oyundaki en sevdiğim karakter yani kartlardan bir tanesi Hayalet'ti. Hatta ilk sırada bile söyleyebilirim. Bir de emojisi gelmiş böyle sakalını okşuyor. Harbiden güzel. Avcı yine keşiş var rakipte. Kraliyet devi galiba. Büyük ihtimalle yani. Ya kraliyet devidir ya X'e zaten. Şimdi balıkçıyla çekeceğim çünkü özellik çalıştırabilir. Avcı enayi gibi atmadım arkadaşlar. Özellik basama. Süper. Kraliyet devini görüyor işte. Mükemmel taktik. Ben sana kolay kolay avcımı heba eder miyim oğlum? Şimdi güzel savunma yaptığımız için kraliyet deviyle atak. Balıkçı atabilir diye varil. Onu şimdiden bloklayalım. Bu ne ya? <laughs> Oynadığı desteğe bak. Avcı kuleye de sektir. İyi, biraz vurduk. Adam bu yüzden rahat hareket ediyormuş yani. Çok da rahat kraliyet devi attı. Dönüşünde savunabileceğini biliyormuş. Şimdi sağlı sollu baskılayacağız. Oyundaki en iyi iki tane baskı kartı bence bizde. Hayaletle baskı kurmak çok iyi tank kartı yoksa ve fırın da öyle. Hatta fırın en iyisi diyebilirim. Baksana ateş ruhuyla ne güzel darlıyor. İksir harcamak zorunda kalıyor. Güzel. Şimdi güzel. Keşişini güzel yedik ve balıkçının canı da var. Buz büyücün yok. Keşişin yok. Atacaksan top atacaksın abi. Şöyle varille bloklayalım. Çok iyi iskeletleri de kesiyoruz. Vallahi yakaladık. Sağdan da evrimli hayaletle yakalarız. Oraya bir şey de harcası. Tomruk momruk var mı elinde şu an? <laughs> Oy, adam da ruhu güzel attı. Şimdi sağlı sollu eşitlemeye çalışıyor kuleleri de. Bizim iki yönlü vurmamız iyi mi? Aslında fırın sayesinde iyi yani. Çünkü artık sağ tarafında canı çok az olduğu için belki arkadan bir fırın bırakırız. Sürekli cevap vermek zorunda kalır. Şimdi önden kraliyet devi. O kadar indirmişken alalım. Alev topunu kuleye de vurdurtabilir mi? Evet. Keşişe de vuruyoruz. Süper. Yani buzcu keşiş de yapabilirdik. Yani buzcuyla keşişi kuleye de vurabilirdik alev topuyla ama bir dahakine bakalım. Deneyeceğim onu. Şimdi varil <laughs> özellik basamasın. Avcı. Tamam. Tam vurmadan. Hatta bir de ruh. Diğer vuruşunu yapma. Çok iyi. Sadece bir tane vurabiliyor rakip. Bir de yani bu eşleşmeleri kazandığı için adam buraya çıkmıştır. <laughs> Kraliyet'te oynayan çok yani klasik versiyonu. Şimdi varille ilk önce topu bloklayalım. Süper. Alev topunu buzcuyla keşiş atacağımı söylemiştim. Şimdi atalım. Atacak oraya buzcuyu da. İşte bu. İyi oyunda. Yani bizim için klasik şeyler bunlar. Oy, kraliyet de bir ikinciyi de vurdu. Çok iyi. Tecrübeyle kazandık arkadaşlar. Bir de adamın destesini ilk defa gördüm.
Vay, Asaf geldi. Beyitçi adam. Şimdi iyi oldu fırının bizde olması. Sonuçta ateş ruhları var. Yani çeri çöpü hallederiz. O yüzden darlamaya başlayalım fırınla. Niye ilk hamle yapmadın ki? Neyse. Geçen de Riley'den bahsetmiştik ya. Sürekli kesitler daha fazla düşmeye başladı. Çok fazla ünlenmiş. E, Jinx ile bir video atmıştı. üç milyon izlendi kendi kanalında. Clash Royale videosu. Şey kesitlerde düşünce millet yorumlara şey yazıyor bir de. dört yüz beş yüz bin like alıyor. Bakıyorum videoya. Yani normal. Ladder'da herkesin yaptığı üst kupalarda. O yapınca böyle şey diyorlar hatta. Ya en iyisi Riley, dünyanın en iyisi Muhammed Light'tan iyi. Çünkü bu tahminleri kimse yapamaz. Halbuki kolay tahminler. Şimdi Kraliyet'te bile başlayalım. Tazıya mı dönmüş bu ya? Evet, tazı bu. Abi ben Asaf'ın daha önce tazı kullandığını görmedim. Birinde snipe atmaya çalışıyordu. Bize atacağını düşünmüyorum ama çok iyi. Yanlış kişiye snipe attı bence. Şimdi balıkçıyla çekelim. Çok fazla iksiri yok. Fırın çok iyisin. Bunları silip süpürüyoruz. Hatta şimdi baskıya devam edecek. Şey yok. Valkürü yok. O yüzden hayaletle darlayalım. Kara kartı iki tane oluyor demiştik. Valkür çıkardı. Şimdi mezar taşı atamazsa sıkıntı. Tamam. Gerçi mezar taşı da iyi savundu ve fırın hayalet varken. Bu da ise çok güçlü. Acaba buna mı geçti yoksa birine snipe atmaya mı çalışıyordu? Çünkü bize atmaz. Niye atmaz abi? Çünkü fırın var, avcı var. Hani snipe atacak olsa bunu atmaz. Mezar taşı yokken hemen denesek mi ya? En önden kraliyette batsam ne yapabilir? Sarmaşığı var biliyorum ama arkasını süslemeyeceğim o yüzden. Tamam. Normalde avcıyı koyarım burada. Evet. Büyüleri çok önemli. Ya bildiğin dondurma etkisi bıraktığı için avcı hiç çalışmaz o yüzden. üç vur la bari. Yani sonuçta bina kartı da yoktu. üç vuruş <laughs> bekliyordum ama şimdi varille darlayalım. Fırını döndürdük. Şu bizdeki kartlara bakın ya. Tamam, süper. Avcı. Avcıyı daha erken döndürmek istiyorum. Yani bir kartı daha erken döndürmek istiyorsan ilk önce onu bırakacaksın zaten. Hayal sen önden önden baskıla bakalım. Fırını çok geriden atıyorum çünkü alev topu var. Aynı yönden atarsak çok sıkıntı olur. Uf, gelişe bak ya. Tüm evrimlerle geldi. Valkür'ü çekeyim. Avcıyı şimdi koydum. Alev topu da atmam gerekebilir. Evet. Alev topu şimdi yetişti. Abi yapacak bir şey yok. Her türlü hasar yiyorsun. Yani kötü alev topu bence. Durumlar eşit. Ama öyle bir geldi ki hiçbir şey yapamadım. Bu tazı D S'sinden gözüm korkmaya başladı. Sarmaşık artı alev topu gerçekten tehlikeli. Şimdi fırını koruyalım. Varil. Ulan bir rahat dur. Alev topu yok. O yüzden avcıyı önüne attım. Bence bunu rahat temizleyeceğiz ve ikinci fırını döndürdük arkadan. Bir sonraki kartta avcı. <laughs> Sürekli avcı döndürebiliyoruz. Süper. Avcı tekrardan. O balondan bir şey çıkaramazsın ya. Ama alev topu atmak zorundayım. Hayaletle baskıya devam. Kraliyet dev atamıyorum çünkü savunmaya her iksir harcamam gerekiyor sarmaşık yüzünden ve kraliyet devi yetişmiyor. Bizi kısır döngüye soktu, fark ettiniz mi?
Bu kesinlikle böyle ilerlemez. Fırın tekrardan. Ya savunmayı ne kadar iyi yapabiliriz ki daha fazla bak. Avcı. Yine alev topu atmak zorundayız. En azından yavru ejder de ölebilir. Tamam, o vurmaz zaten. Hayaletle baskıya devam. Şimdi avcının canı falan da yüksek. Arkada fırın var. Çok tehlikeli gidiyoruz. Uf, Valkür'e bak be. Allah senin belanı vermesin. <laughs> Nasıl bir kartsın sen ya. Alev topu. Orada evrimli Valkür dışı hiçbir şey savunamaz bu arada. Mega şövalyesi de savunamaz. <laughs> Avcı. Vurmaz o gerçi. Çok kötü atmış sarmışı. Hayaletle baskıya devam. Güzel alev topu attı ama baskıya devam ediyor sonuçta. Ateş ruhu da atladı. Hadi. Tamam, mezar taşı yok sonuçta. Kraliyet de her türlü vuracak. Hatta onu hemen çekelim. Sarmaşık atacağı için Valkür kraliyet devini çok indirmesin. Güzel. Mega Minyon'u götürsek. Bir tane daha. Kaybettik. <laughs> Evet. Şimdi alev topunu savunmaya atmam lazım. Ölüm hasarı falan vurmamalı. Ne atacak o? Aha tam büyülere döndü o. Balıkçı. Balon atması lazım aslında normalde. Biz daha erken döndürdük. Hadi. Alev topu. Oh tamam, o sarmaşığı Valkyrie'den sonra döndürdü. Ha, birine kesin snipe atıyordu bu. Bu kadar zorlanacağımı düşünmemiştim. Bir de adamın one trick D S'si falan da değil ona rağmen. Yani ne bileyim Doom falan gelse demek ki bu eşleşmeyi yenemeyeceğiz. Çok zorladı. Bir de yani böyle evrimli hayaletle yakalamıştık. Evrimli Valkyrie'yi kurtardı ya. üçte üç yaptık. Yükselmeye devam ediyoruz böyle. Dünyada da yirmi dokuzuncu sıradayız. Dünden bugüne bir sıralama atlamışız ama önemli olan tabii sıralamayı da korumak. Şu anki sıralamamız çok iyi. Birkaç maça sonuçta dünya birinciliğine bile yaklaşabiliyorsun. Asaf'ın da diğer hesabı şu an <laughs> dünya birinciliğinde. Neyse, bu şekilde devam edeceğiz. Üst düzey maçlar devam dediğim gibi. Ama çok da fazla snipe yememek lazım. Çünkü dediğim gibi yani snipe'çılar da artıyor sezon sonu. O yüzden dikkatli oynayalım. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.